Sen? İsim neydi senin?
Beste.
Beste. Başla. Evet arkadaşlar, bugün Beste Hanım'ın tragus işlemini ve helix işlemini yapacağız inşallah. Kendisi bu arada demin Maltepe'den geldi diye kızıyla beraber, normalde kızı için gelmişti. Sonra ne olduysa
Ben oldum.
aşağıdaki kızlarla konuştu. Bizim kızlarla. Sonra olan bu oldu.
Tamam. Sakin ol.
Hop bitti. Tragus'u deldik.
Acıdı mı?
Tragos.
Tragus.
Tragus. Tragus.
Evet. Korktun.
Korktum, çok korktum ama.
Korkulacak kadar bir şey var mıymış?
Yok yok.
Evet arkadaşlar, bu işlemler için yaşın hiçbir önemi yok.
Evet. Yaşa bağlamayalım lütfen.
Ah. Ya sen 22 yaşındasın, ne fark ki?
Tabii ki 22 buçuk.
Evet.
Aa, ah.
İyisin iyi.
Evet. Şimdi tragus işlemimiz bitti. Birazcık kanamamız oldu.
Anne yaptım.
Kansızlığın var mı senin?
Yoktur. Çok mu kanayacak?
Yok be kız, azıcık kanadı, o yüzden sordum.
<laughs> Bilmem kansızlığı mı var acaba? <laughs>
Genelde kansızlıktan ortaya çıkıyor ya.
Ha, öyle mi oluyor?
Aha.
Ha, bakarız orada o zaman.
Hazır mısın?
Tamam, bu kadar.
Adeldi.
O da bitti.
Vallahi yaptı.
Acıdı mı?
Yok, hiç acımadı. Sadece hissettim.
O kadar da olsun canım.
Tabii canım, yani acımadı. Aa,
Ben çok ha.
ben şov ben. O zaman şey de yaptıralım.
İptal.
<laughs>
Anne ya.
Septum yapalım sana da.
Septum da yapalım.
Öykü, annen senden daha cesaretli, haberin olsun. Vallahi tam yer değiştirecekmişsiniz aslında.
Gerçekten. Neyse, benim yolumda yürüyor.
Evet, bitti.
Anne fena oldun ha.
<laughs> Daha delecek mi? Devam edecek mi? Kalk artık, yeter.
Kalk.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? <laughs> Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizi destekleyip beğenmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.